2021 YKS başvuruları bugün başladı. Peki başvuru süresi en son ne zaman? Sınav saatlerinde herhangi bir değişiklik var mı? Sınav tarihleri aynı mı kaldı? Baraj puanı değişti mi? En düşük başarı sırasına sahip bölümlerde neler oldu? Yeni bir bölüm eklendi mi? Hepsi ve daha fazlasını bulabileceğiniz videoya hazırsanız başlayalım. 2021 YKS başvuruları bugün başladı. 2 Mart'ta sona erecek başvurular. Son ödeme tarihi ise 3 Mart olacak. Evet, gelin hep birlikte tyt, ayt ve yabancı dil testine yakından bir bakalım. Temel yeterlilik testi 26 Haziran 2021 Cumartesi günü yapılacak. Saat 10.15'te ve 135 dakika olacak. Hatırlarsanız 2020 YKS'de pandemi sebebiyle bu süre 30 dakika daha uzatılmıştı. Özellikle belirtiyoruz, 2021 YKS'de temel yeterlilik testinde 135 dakikamız olacak. 27 Haziran 2021 Pazar günü saat 10.15'te alan yeterlilik testine girecek öğrenciler. Orada da 180 dakikamız olacak. Yabancı dil testi ise aynı gün 15.45'te yapılacak. 120 dakikamız olacak. Tüm bu sınavlar için belli bir ücret var. tyt için 90 lira, ayt için 90 lira, yabancı dil testi içinse yine 90 lira ödemek durumundayız. Geç başvuru gününe bırakacaksanız başvurularınızı, yani 17-18 Mart'ta başvurularınızı yapacaksınız eğer, her biri için 90 lira olan ücret %50 arttırımlı olarak değişiklik gösteriyor. Yani tyt için 90 lira olan ücret geç başvuru günlerinde 135 lira, ayt için de 135 lira, ydt için de 135 lira ödemek durumunda kalmış olacaksınız. 2020 tyt puanı 200 ve üzeri olan adaylar 2021 YKS'nin hiçbir oturumuna girmeden 2020 tyt puanlarını yerleştirmelerde kullanabilecekler. Ancak kesinlikle 2021 yks başvurularını yapmak zorunda. Bu adaylar sınavlarla ilgili herhangi bir ücret ödemeyecekler. Sadece 2021 yks başvuru ücreti ödeyecekler. O da bu yıl 25 lira olarak belirlendi. Eğer siz bunu geç başvuru günlerinde yaparsanız 50 lira ödemek durumunda kalmış olacaksınız. Bu alanda işaretleme yapan adaylar sadece tyt bölümlerinden tercihlerde bulunabileceklerdir. Bunu da not olarak belirtelim. Baraj puanları ile ilgili durumsa şu şekilde. TYT'de 150 barajını geçmem gerekiyor benim ön lisans programlarına tercihte bulunabilmek adına. Lisans bölümlerinde tercihlerde bulunabilmek adına TYT'den 150 ve AYT'den de 180 baraj puanını aşmam gerekiyor. Biliyorsunuz geçen yıl pandemi sebebiyle ayt baraj puanı 170'e çekilmişti. Bu yıl özellikle belirtiyoruz. Yine 180 baraj puanı olarak belirlendi.
En düşük başarı sırası olan bölümlerde neler yaşandı gelin hep birlikte bakalım. Hukuk için ilk 125 binin içerisinde yer almamız gerekiyor. Tıp için ilk 50 binde olmanız gerekir. Eczacılık için ilk 100 bin, mimarlık için ilk 250 bin, diş hekimliği için ilk 80 bin, mühendislik fakülteleri için 300 binde, yine öğretmenlik bölümlerinde rehberlik ve psikolojik danışmanlık da dahil ilk 300 bin içerisinde yer almamız gerekiyor. Başvuru sürecinde başvurularımızı yaparken yine HES koduna sahip olmamız gerekiyor. Yani sınava HES kodlarıyla beraber giriş yapacağız. HES kodumuzu Hayat Eve Sığar uygulamasından edinmeyi ihmal etmeyin. Ve en son ödemeyi yapıyoruz arkadaşlar. Başvurularımızı tamamladıktan sonra sistem üzerinden ödemeler kısmından ödemelerinizi de tamamlayarak başvuru sürecini bitirmiş olacaksınız. Şu önemli Milli Savunma Üniversitesi için yaptığımız videoda da bunu belirtmiştik. Artık öğrencilerimiz kendileri de başvurularını gerçekleştirebilirler. E-Devlet üzerinden aday işlemci sisteminizi oluşturup oradan başvurularınızı gerçekleştirebileceksiniz. Heyecan dolu bir süreç başlıyor. Şu anda ilk adımını attınız. Bunların hepsi birer tatlı telaş ve Haziran'ın sonunda hepiniz hedeflerinize ulaşacaksınız. Şu anda bir yerleri kazandınız. Sadece nereye kazandığınızı siz belirleyeceksiniz. Hepinize canı gönülden başarılar diliyoruz. Cimcimeler canlar, kalplerimiz sizlerle. Parçalayın, işi bitirin. Hoşça kalın.